Yani yeter artık, bu kadar da mı olur dedik. O da oldu. Baya ben dönüşleri kaçırmışım arkadaşlar ve... Merhaba. Bu videoyu ne zaman izleyeceğinizden... Merhaba. Bu videoları ne zaman izleyeceğinizden gerçekten emin değilim. Bugün günlerden ne çok emin değilim. Hatırlayınca yazarım muhakkak. Bir telefon falan bir şey gösterir. Park halindeyim. Kağıthane tarafında uzun bir gece oldu. Saat 5:43. Dışarıdayım. Ekipman almaya çıktım açıkçası. Artık çok sıkıldım. Bir şey üretmem gerekiyor. Bunu dışarıda yapamam ama bir günümü sağ olsun babamın verdiği bu tatlı arabamızla şöyle konsolunu falan çok beğenirim. Göstergeleri çok şıktır. Tam bir PlayStation makinesidir. Ses sistemi de güzel ama yani idare eder. Bir GoPro almak için Beylikdüzü yolculuğu geçireceğim. Yanımda bir takım ekipmanlar daha var. Çok yakın arkadaşım sağ olsun bir kamera daha buldum ve gördüğünüz gibi aracımızda standart donanım olarak bir yedek maske bulunuyor. Biz bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu da bir yolculuk. Bu yolculuğun böyle metaforsuz, dümdüz versiyonu ve en büyük pişmanlığım keşke arabayı yıkatsaydım. Bugün yani muhtemelen az önce dün dediğim gün kritik bir gün. Birkaç iş görüşmem var. Ve üzerine ya bir şeyler deneyeceğiz yani, ne bileyim. Beylikdüzü'nden dönerken bu kameraları nasıl kurabilirim, nasıl kullanabilirim? Bunların cevaplarını arayacağız. Umarım abone falan olursunuz. Bu hikayenin bir kısmı ilginizi çekiyordur. Ama anlatacaklarım var. Beraber bir şeyler konuşabiliriz gerçekten. O yüzden aklınıza her ne geliyorsa yorumlara yazın mesela. Açıklamada daha temiz bir durumu görebilirsiniz ama bu bir vlog. Bu uzun uzun bir şeyler anlatabiliriz bu videoda ya.
Çaça cüzdanla Yunus Emre.
Tanışıyoruz samimi ve vaktimiz var. Artık hiçbir şey için acelemiz yok.
Portrelerim mor mor. Kırmızı şarabım var bidon bidon.
Şu anda hiçbir şey için acelemiz yok.
Cebimdeyim rahatın altın değil gümüşten. Benle yarış çok zor.
Görüşürüz. Uyuyup uyandıktan sonra yüzümü de göreceğinize inanıyorum.
Kesik façam direksiyon. Lira lira bismillah vira topluyoruz kardeş.
Öpüldünüz. İyi sabahlar.
Dualarım kabul oldu galiba. Silah illa tanıdık birkaç sima. Saygınlığım artar. Tetikteyim kardeşim daima.
6:07 saatimiz. Yani bir şehirler arası yollar kapalı ama bu bir demo aslında. Başarılamaz deneni başarıyoruz karantina şartlarında. Bize başaramazsınız dediler. Biz dedik hayır başarırız. Yo. Valla bilgisayarım falan yanımda. Bir arkadaşımdan bugün bir kamera aldım. Çok verimli bir gün geçirdim gerçekten.
Yoruldum. Gerçekten yoruldum. O yüzden ilk hedefim uyku. Bir yerde durmam gerekirse bir gaz alacağım. Kahve alırım böyle. Kutu kahve sevmiyorum ama yani normal kahve çekilmiş olmalı. Bana kalırsa. Durabilirsem bir yerde alacağım kahveyi. Bir enerji verir. Bir saniye. Evet. Teşekkür ederim çarpmadığınız için. Sağ olun. Biraz gerginim. Yani yalan değil. Yorgunum ama idare ederim diye düşünüyorum. Yani 20 dakikalık bir yolum var.
Gözlerin kör ya ölümden dön ya da yakışıklı öl.
Merhaba. Merhaba.
İşporta holding zor muhasebesi seni yorar, bizim muhabbetin muamelesi.
Aman. Aman. Neyse. Biz yolumuza bakıyoruz.
Ateşler acımız.
Gün doğuyor falan. Yani size gün doğumunda güzel haberlerle geleceğimi söyleyebilirim. Şunu da paylaşayım. Bugün hiç mi nazar değmedi? Her şey mi yolundaydı be adam? Diyenleriniz olursa öncelikle yorumlara yazsın. Her şeyi yorumlara yazın lütfen. Her şeyi yorumlara yazın. Şu anda da elimde bir tane iPhone 6s dediğimiz 4 yıllık bir telefon var. Bakalım elimden ne geliyor? Bu telefon ne yapıyor? Ve yarın sabah gözlerimizi nasıl imkanlar açacağımızı uykumu aldıktan sonra konuşacağız. Abi biz değişik bir ülkeyiz. Ben bu ülkeye bayılıyorum. Bu ülkede harika şeyler de oluyor arkadaşlar. Fadıl Akgündüz, Mehmet Tosun. Bu insanlar benim yapmaya çalıştığım şeye çok benzer bir şey yapıyorlar. Ortak tarafımız bu insanlarla var. Başkasının maaşıyla idealist olmak çok zor bir şey. Çok zoru da bir kenara bırakıyorum. İmkansız bir şey. Ve bu insanlar doğru bir hayali sattıkları için başarabiliyor olabilirler. Neden olmasın? Tabii ki. Yani çünkü herkes kolay para fikrine aldanmak ister. Pardon. Helal olsun. Helal olsun. Adamlar yapıyor. Yapamazsınız dediler. İstanbul'un alışveriş merkezini yaptık. Olmazlar oluyor arkadaşlar bu ülkede. Olmazları oldurabiliyoruz. Kendimize göre bir olmaz. Kendimize göre bir hayali, kendiniz ve arkadaşlarınızla, doğru imkan ve kaynaklarla işin geri kalanı her ne yapıyorsanız yapın. Bu ülkede olmaz dediğiniz şeyleri oldurabiliyor. Bunu kendiniz ve arkadaşlarınızla, doğru imkan ve kaynaklarla, kolum yoruldu ama yani ne yapalım? Bir şey anlatıyorum şimdi. Araya girmek de olmayacak. Neyse dizimle de araba kullanabiliyorum ya. Bu arabaya o kadar alışığım ki gerçekten. Şöyle dizimi böyle görünmüyor muhtemelen. Bakalım şöyle. Malınızı tanıyın yani. Kullandığınız, yaptığınız bir şey var. Bununla böyle ben şerit değiştiremem ama direksiyon dengede tutarım. Ne yapabildiğinizi ve ne yapamadığınızı bilmeniz gerekiyor sadece. Neyse tutalım biz gene direksiyonumuzu.
Diyorum da suç işliyorum. Benimki de bu çeşit bir yol hakkımda daha fazla delil için delilere beni sor. Akıl edinemedin oğlum, eline ne geçiyor? Ebeveynini mahcup edip bir de yüzünü düşürüyorsun. Palyaço seni herkes tökezlesin. Sen daha çok sevin. Aynı
Grand Tour diye bir otomobil programı var. Burada bir Audi ve Lancia kapışmasından bahsediliyor 80'li yıllarda.
İstediğimi istediğim gibi yapmazsam olur sistemin dedi. O zaman fişleni. Sokak dediğin hapis değil. Hapis dediğini buranın gardiyanları dakik ve oturtmuş sistematiğini. Seyir halindeyiz, bin parçalık bir puzzle'ın infazını sıkıp boğazımı süpürüp
But there was 79. Four-wheel drive cars will not be admitted.
Dashboard dominated by this very well-used ashtray. Completely Italian.
Walter Röhrl. Adamın ismi bu.
Talebe yakana gerisi makara. Bir papaz neyse sizin
I told them, listen, I want to win Monte Carlo. I like Corsica, I like Acropoli, I like New Zealand, I like Sanremo. I only do these 5 or 6 beautiful rallies and nothing more.
Haritaya bakmam lazım bir arada kesin ama bakayım 7-8 dakika falan olmuş daha. Walter Röhrl Lancia'nın kaptan pilotlarından, çok başarılı ama inadı tuttu mu tutuyor. Videoyu izlerseniz sebeplerini ve hani ne yapıldığını görürsünüz. Audi o dönemlerde 4 çekerle piyasayı tokatlıyor. Lancia diyor ki hayır, ben arkadan itişli bir araba yapacağım ve harikalar yaratacağım diyor. Ve araba harika bir araba gerçekten, yani yapabildikleri ve dönemini geçtim. Bugün hala o şekilde yaşayan bir Lancia, yani o dönemlerde iyi ancak o kadar da sağlam olmayan arabalar yaptığı bir gerçek şimdi. Biz burada ata at, öbürüne de öbürü demek durumundayız. Ayıp olmuş şey ayıp olmuş demeliyiz. Bizim öncelikle kendimiz olmak üzere herkese dürüst olmamız diye bir yükümlülüğümüz var bence bu hayatta. Neyse. Bu araçların güvensizliği ortaya çıkınca bu kaptan pilota diyorlar ki abi diyorlar sen bu arabalarda bak ölürsün, emin misin bunlarla yarışmak istediğinde?
My family and my friends around me said, why you signed for Lancia? This car is so dangerous. If you went off, then it's maybe the last accident you have.
Adam diyor ki
Listen, I am not planning to have an accident.
maksimum ölçekli tedbirlerimi aldığımı düşünüyorum. Ne varmış efendim? Mangal, kömür, çıra, tutuşturucu. Evet. Karantina günlerinde mutlaka balkonunuzda bulundurmanız gereken 10 şeyden 3 veya 4'ü. Yani bunun kolay kitleri de var. Dilerseniz böyle bir şeyler döküp yakabiliyorsunuz. Kimyasal evet. Ama işte hayatınızı kolaylaştıran kimyasallar da var. Bu araba benim için bir Iron Man suit görevi görür resmen. Iron Man'in kıyafetiyle buluştuğu gibi, John Wick'in Mustang'iyle buluştuğu gibi bu araç benim için iyi bir yol arkadaşıdır. Bu bir. Ve ben bu arabayı çok severim.
Çok severim. Bunu uzun uzun anlatacağım gerçekten. Bunu zamanı gelince yayarak anlatacağım ve bu arabaya iyi davranacağım. Bu araç bu güzel kondisyonuyla bizimle birlikte neredeyse gezmemiştir. Tıngır mıngır bizim işlerimize koşturmamıza yardımcı olmuş. Çok güzel bir attır bu araba. Bir binektir. Biliyorsunuz yani biz kültür itibariyle de bineğe önem veren bir toplumuz. Ve şu an çektiğim videoda aslında onunla da alakalı olacak. Bu aslında bir nasıl başlıyoruz vlogu. Ve bir yandan biz ihtimallere karşı duruyoruz. Tavsiyem size de benzerini yapmanız olur. Arabanıza iyi davranın ya. O sizin iyi bir yol arkadaşınız. Yavaş yavaş gün doğuyor. Eyvah! Memur Bey, iyi sabahlar. Yani telefon elde diye durdurursunuz kesin ama ben şeyim yani. Neyse. Bir aşağı indirelim şunu. Sağ olsunlar onlar da telefona baktıkları için bu yolculuk, bu su hiç durmaz diyeceğiz ve sizi biraz şu açıdan takip ettireceğim. Müzikle devam etmeyi tercih ediyorum çünkü müzik de beni ayakta tutan önemli şeylerden bir tanesi. Çok fazla Türkçe rap dinliyorum. Rapçiler, rapperlar, her ne diyorsak adına bu insanlar bir flow'la birlikte alıcısı vardır, almayıcısı vardır. Bir şey ifade ediyorlar, bir şey anlatıyorlar. O yüzden özellikle Stop, İşporta Holding yapmak istediğim şeyi çok iyi anlatan bir iştir. Stop, Memur, Uzi, Favela, Tepki, Mercedes gibi şarkılar, linklerini aşağı mutlaka bırakacağım yani. Bence dinleyin. Müziğe tutkuyla bağlıyım. Arabalara da öyle, film yapmaya da öyle, kamera tutmaya da öyle. Abi işsizim. Hayalet bir şehirde yaşıyoruz. Hayalet bir şehir. Saat 6'yı 17 geçiyor ve Esenyurt Avcılar Beylikdüzü gibi bir takım tabelalar görmekteyim. Hepsini sabah bağlayacağım, söz veriyorum. En kötü ihtimalle anlatmadığımı sonra derleyip toplayıp anlatacağım. Biraz zor olacak ama bir dönüş yapacağım. Hadi sabah görüşürüz.
Nasıl sıyrılacağız bu bataklıktan? Bir çözümü yok, bir çözümü yok. Sanki tüm şehrin pisliği üstümüze doğru.
Yani yeter artık, bu kadar da mı olur dedik. O da oldu. Baya ben dönüşleri kaçırmışım arkadaşlar ve Allah umarım Silivri'yi sadece ya gişeler ya da böyle bir yazlık ambiyansı için nasip eder diyelim. Yani umalım ki Silivri cezaevini görmeyelim. OGS'mizden geçtik. Teşekkür ederim. Sağ olun OGS. Ara yollardan gideceğimiz için 70-80 arası takip edeceğim. Ya gördüğünüz gibi dayanamadım. Geri çektim kamerayı. Oho. Vallahi arkadaşlar bu yol cezaevine gidiyor. Öyle görünüyor yani. Buralar böyle cezaevine gidiyor da hayırlısı olsun diyelim. Allah sonumuzu hayretsin ve varış noktasına ulaştırsın. Artık. Cezaevini görürsem orada bir daha açarım kamerayı.
Rapçi bütün sesleri kestik, iniyoruz benzden, nasıl ama iyi mi? Ya bir hiçsin ya rapçi. Dene bir bak sonuç nasıl olacak? İçinde şehir olacak bir otopark, İçinde bodyler bembeyaz bir benze doluşacak. Kesecek ayağımızı yerden, bütün şehir bunu dinlemek isterken. Aç sesini daha da bağır, ölmek yok Mercedes'te bunu dinlerken. Burada bir tarih yazılacak, burjuva sağ sola kaçışacak. Rüşvet ve parayla parselli sistemin ama sokaklarım kazanacak. Sence Mercedes mi asıl amaç? Nasıl ama?